Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle Euro 2021'e devam ediyoruz. Gerçekte eğlendik turnuvadan.
Bekliyor boynuna.
Ya sus.
Tamam.
Gerçekte eğlendik turnuvadan. Burada da kazanmak istiyorum.
Mal kafasına başı.
Şenol salaktır neyse.
Bu arada en son Portekiz maçı mıydı?
Ha, Portekiz'de kaldım. İlk
Ronaldo sana koyacak ama olsun.
Benzema atmıştı geç ama. Hemen başlayalım.
Ronaldo koyacak gibi.
Bakayım. Biz beyaz giyelim, adamlar kırmızı giysin.
Her maç bir tane maç Yani her.
Ya bu bölüm iki tane atarım.
Her videoda.
Bir tane atarım şimdi. Hadi bakalım beyler.
Gol kaç tane atarsın?
Haydi çocuklar. Gerçekte eğlendiniz zaten vallahi. Tosun, Hakan. Bura. Çağlar Söyüncü. Cenk gördü arayı. Burak. Ya vallahi Burak.
Abi oyunun bu hatasını sikeceğim ya.
Boktan boktan yerlere vuruyor ya Burak'cığım ama. Şimdi Zeki.
Yani gerçek hayatla ilişkiye sermişler.
Burak. Cenk. Yusuf. Yusuf gördü arayı. Zeki Çelik. Abi
Ya şu Zeki malını oynatma. Kerem'i oynatıyorsun değil mi? He?
yok ki oyunda Kerem.
Kadro dışı. Salak. Kadro.
Kadro dışında mı? Dur alırım sonra.
Evet. Bir de Uğurcan'ı çıkar. Diyeceğim babasını ya mal mal giyiyor.
Cenk.
Oğlum her golü yedim mal ya.
Oğlum 100 tane de kurtardı ama.
Ya bok yiyor.
Arda. Orta Enes. Ah be. Zeki. Gene kaleci Rui Patricio.
Babanın yarrağını kurtardı.
Sus bir ya. Şimdi Cenk. Değil Arda.
Hadi aksi çıkınca amına koyayım.
Hakan. Hakan attı Hakan. Hakan Çalhanoğlu. Türkiye 1-0 önde. Bu turnuva bizim olacak inşallah.
Bok olur.
Görürsün olacak mı olmayacak mı?
Olur bu arada oyun.
Burak.
Gerçek olsa boş olur.
Mir. Yusuf zaten olmadı. Daflot.
Olmaz mı?
Arda Turan'dan Cenk.
Olsa bile olmaz.
Cenk. Cenk. Kaleci. İyi başladık maça. Şimdi Hakan. Ah be Hakan. Ronaldo Veloso. Cagla ananı. Mir yapma. Ozan. Gol mü yapmışız? Helal ama Ronaldo beni affet. Helal Burak. Aldı Zeki. Zeki Çelik'ten Burak'a Burak.
Ses asma.
Enes. Enes gördü Cenk. Cenk aldı Cenk.
Helal.
Cenk haydi. Cenk Tosun.
Haydi gidelim.
Abi az farkla çıktı ya.
Haydi gidelim.
Kaç dakika olmuş? Ne ara 3 dakika oldu Allah aşkına. Mert Müldür Cenk.
Allah aşkına yalan atıyorlar abi.
Kim o? Burak. Aldı Burak. Burak efsane pas Cenk. Ya vurun be. O dağlar boş gelir.
Ömrüm güzel gel bize. Duydum.
Enes Ünal. Oh.
Ley ley ley.
Şu an kaydım. Maçı alamazsan botsun bu arada.
Arda. Hakan.
Maçı alamazsan botsun.
Mert Müldür.
Ay! Bok gibi vuracağım.
Kaleyi tutsa var ya. Abi Portekiz oğlum, yenememem de normal olur yani. Şimdi kim kötü? İrfan Can'ı koyalım.
Duydum yar bize gelmiş.
Turnuvadaki tek golü atan.
İrfan Can mı?
Çok da güzel attı lan.
Güzel attı bu. Tam 90.
Enes Ünal'ı da çıkar.
Kadro dışından al. Şey.
Oğlum maça başladım. Bir dahaki maç alırım. Cenk. Cenk karşı karşıya. Cenk aşırtma. Helal lan, adamsınız. Şuna ver. No risk. Arda verdi Cenk. Cenk 2.
Onanın ama.
Hocam gole bakar mısın? Elim vereyim.
Ya bu ne ananı sikeyim. Sileceğim ha ben tosu.
Sil. Çağlar Söyüncü.
Silerim bu arada.
Cenk.
500 megabayt boşuna.
Burak. Burak Yusuf. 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 Abi Yusuf ya. Oyunda çok kötüsün. Burak Yılmaz. Haydi İrfan Can. İrfan Can.
Burak Yılmaz Burak Yılmaz.
İrfan Can. Arda gene yaptı ortayı. Bu sefer güzel bir orta. İrfan Can çizgiden kurtardılar ya. Var mı böyle? Şimdi yerim 90'da gol. Zeki Çelik. İrfan uzaklardan direkten döndü İrfan Can. Çok iyi vuruyor lan ha. Aslanım benim be.
Duydum yar bize gelmiş.
Arda.
Bu kim lan? Rui Patricio.
Mert Müldür.
Ne ama.
Al gene Mert. Ah be, alamadım. Neyse o Zeki Çelik. İrfan Can.
Aşkım yapıyor.
Efsane pas İrfan'dan. Burak karşı karşıya. Burak kaçırma bunu, 2-0. Bir şey değil mi? İrfan'ı çok beğendim şu an. İrfan Can. Şimdi aldı topu Cenk. Top kaybı. Ulan hissettim. Cenepo. Bir şey yok hoca ya. Tosun, Veleso, Cristiano, Nuri, Ronaldo, Ozan. Ozan efsane pas. Burak koşuyor. Burak, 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 Burak 3-0. Yılmaz atıyor. Portekiz'e bir tecavüz uygulanıyor şu anda. Gol Burak Yılmaz. Çok güzel bir pas. Cenk Tosun. Cenk füze gibi gitti. 4 mü? Hayır, direkt.
Ronaldo bile bir şey yapamadı. Cenk. Burak. Burak. Kaleci.
Mevcut diye oyun mu olur?
Şimdi Arda Turan. Yolladı Arda. Her boku da alma ya. Mert Müldür. Ulan atacağım bir kere seninle Mert. Kaç dakika oldu? 6. Çağlar Söyüncü. Şimdi Ozan alamadı Veloso. Ronaldo affet beni. Uğurcan. Hadi Uğurcan hızlı ya. Uğurcan verdi. Almeida'ya gitti top. Nasıl gitti ona? Ozan Kabak. Helal be beyler. 3-0 maçın kahramanı Burak Yılmaz. Ses yanlışlıkla açtım. Devam et. Aha İtalya. Senle bir intikam. İntikam ateşiyle yanıp sönüyorum Hakan. Yürü git. İrfan'ı oynatacağım. Zeki Çelik ölmüş. Uğurcan. Bakayım. Ya oğlum Kerem kadro dışında da yok ha. Yok yok ha, neye bakıyorsun, yok.
Kerem nasıl yok ya?
Ne bileyim yok neyse. Oynatmayacaktım zaten.
Kerem'e ihanet ettin amına koydum.
Şimdi dur, Enes Ünal değil de Kanada. Neyse Enes Ünal oynasın. Yok. Orkun mu Enes mi? Gol olma olasılığı çok iyi lan Orkun'un. Tamam. İtalya intikam ateşiyle yanıp sönüyorum şu anda. İtalya ilk maçta bizi 3-0 yenmişti. Çakmışlardı bize. Ama şimdi bir intikam. Euro 2021'de gruptan çıktık. Son 32'de miyiz? 16, son 16'ndayız şu anda. Berisha. Burak Yılmaz şov yaptı geçen Roka. Berisha kaç yaş? 13'müş. Berisha, Ozan Kabak. Immobile. Ya al ya. Ozan, Ozan al al. Zeki Çelik. Çağlar. İrfan Can. Cenk. Cenk. Burak yetişir mi? Yetişti. Verdi İrfan Can. İrfan, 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 İrfan kaleci.
Kaleci ya.
İrfan ortası çok kötü.
Benim yayında beyler.
Lan Rovaşata. Evet. Kanal linkini bırakırım aşağı. Sen diğer videoda da var yeraltı craft açıklamada. Buradan kanala gidebilirsiniz İrfan Can. Burak, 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 Burak. Burak kaleci. Şimdi İrfan. İrfan çok beğendim bu arada. Fener değilim de İrfan'ı severim yani. Şimdi Mert Müldür. Mert vuramadı. Roka. Mert. Cenk Tosun, İrfan Can. İrfan Can uzaklardan dışarıya.
Ama bak burada.
İrfan Can şu anda PES 18 yüklüyor. Ahmet bilgisayara. Ama nereden işte? Torrent.
25 GB. Bence çok sürer ya.
Mert Müldür! Mert Müldür!
Ama bence çok sürer 26 GB.
Şey diyeyim mi? En fazla bir saat sürer bu internette. Mert Müldür! Çaktı Mert! Çaktı! Ya sen ne kral adamsın Mert! Bir intikam istiyorduk. Şimdi Burak. Burak.
Ya nereden gel gel.
Euro 2020 şampiyonu ol. Bekleyin.
Ramo gel.
Bekleyin, videoyu durdurayım. Geliyorum. Dur lan. Evet, devam edelim. Roka. Lan yastık düştü.
31 GB. 31 GB.
Florenzi ya abi. Çok güzel bir pas. Burak şimdi karşı karşıya. Burak kaleci. Çok güzel kurtardı lan.
Ramo.
Parmağının ucuyla. Mert Müldür.
Ramo Kilobayt iniyor bu arada.
Cenk Tosun yine ya. Ne?
2 yılda iner diyor.
<laughs> Drone o yükselir yavaş yavaş.
2 yıl sonra buradayız arkadaşlar. Hiçbir yere ayrılmayın.
Arda ortası.
Hiçbir yere ayrılmayın arkadaşlar.
Mert Müldür. Roka.
Top nerede lan?
Niye lan, ben görüyorum. Sen uzaksın diye. Şimdi İrfan mı Orkun oynayamadı bile. Cengiz gel.
Tamam, top yok.
Nuri Yusuf yerine. Cenk Tosun berbat henüz. Yok Hakan değil, Hakan yürü git. Tamam. Duydum yar bize gel. Bu arada bunları elersem
Çok tatlı bir boğaz. Eliyorum.
çeyrekteyim. Nuri. Benim kral Nuri'm. Abi ben alamayacaksam.
Ben de.
Çağlar Söyüncü. Berisha.
Hadi.
Immobile.
Immobile koymaya geliyor Türkiye maçında.
Hayır Immobile.
Türkiye maçı.
Uğurcan ya.
Ya Uğurcan çıkar sikeceğim ya.
Seviyorum Uğurcan. Abi hayır. Immobile. Enes. Enes'ten Nuri'ye. Nuri. Nuri bırak ya. Tamam sakin. Ne Allah'ım sakin ya. Kasmaya gerek yok hoca ya. Cengiz ortası Enes vur ya. Sıkıntı yok. Zeki Çelik. Şu an susacağım biraz. Çünkü konsantre olmam lazım. Lan yemeğe Gosens iyi ya. Uğurcan. Burak'a verdi. Burak. Enes Ünal. Burak. Burak. Nuri. Nuri al Nuri. Ver pasını. Enes Ünal. Enes. Enes. Abi.
Nuri! Nuri! Çok güzel de vurdum da. Uzatmaya falan da gidebilir bu arada. Abi no, şu şeyi kazanmak istiyorum. Burak verdi Enes. Enes kaçırma Enes. Vur Enes. Enes ne yaptın Enes? Enes ne yaptın?
FA Cup. FA Cup değil mi?
Ne yaptın Enes?
2 dakika sonra videoyu yayında.
Ha, yayınlanmamış daha.
2 dakika.
İrfan Can, Enes Ünal'a, Enes, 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 Burak, Burak, vallahi foul. Senin ben koca... Enes'i oynatan aklıma var ya. Abi Cenk daha iyi vururdu orada ya. Hadi dakika 90. İrfan Can. Burak. Şimdi ya sakin oynayacağız. Enes gördü altı. Arda Turan. Ortası. Candreva, Immobile ve uzatmalara gidiyor. Uzatmalara. Evet. Uzatmada oyuncu değiştirebiliyoruz mu? Berisha. Şimdi Berisha, Berisha. Benim uzatmada atmam lazım. Penaltıyı hiç atamıyorum. Zeki Çelik Burak. Burak. Koş Allah aşkına. Ha, taş bizim. Zeki Çelik. Abi en Bonucci. Florenzi şimdi. Florenzi, Mert Müldür. Hayır, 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 hayır. Arda al, Arda al. Mert. Adamsın Mert. Burak. Cengiz hızlısın, hızlısın. Cengiz. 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 Cengiz verdi Buffon. Çağlar. Çağlar. Çağlar attı. Çağlar sevinci attı. Şu gole bak, gole gole gole. Bak bak.
Lan durdu.
Çağlar. Cengiz gitti. Pası Buffon'dan döndü ama Çağlar.
Bu ne oğlum? Böyle mi?
Aa, Çağlar ne alakasın Çağlar sen? As adamsın adam adam. Böyle bu skoru korumamız lazım. Hadi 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 hadi. Hedef çeyrek final. Nuri Şahin.
Ona bile gidemedik ama olsun.
Oyunda hedef çeyrek final Nuri. Ya helal be Nuri.
Onun
Ortası çok kötü ama İrfan. Ah.
Aa, Kayra oyunda lan.
Ozan Kabak.
Burası Kayra oyunda.
Bana ne, bana ne?
Şöyle ben ölüm kalım dakikalarımı. Zeki Çelik. Bir gol atsam ne kadar rahatlarım biliyor musun? Abi ver ver. Hayır ya, oradan biri koşarsa. Ah be, Bastoni. Al Cengiz, yapma Cengiz yapma. Heh. Zeki Çelik. Burak. Çalımını attı Burak. Çok kötü, çok kötü. Yaş kaç, 11. Lan.
Ne oluyor lan? Kim lan bu?
Ve çeyrek finaldeyiz be. Ölüm kalım maçında.
Yani devamı diğer videoda. Sonra yarı finale geleceğiz orada. Sonra final.
Bakalım kimle eşleştik? Almanya.
Ananı.
Neyse gençler, bugünkü videonun sonuna geldik. 16 dakika oldu. Ölüm kalım maçında kaldık.
Baba pompa ki.
Ölmedik yani.
Gençler bunu Gençler bunu unutmayın.
Bye bye.
Baba pompa ki devam ki. Rıza onu biliyor musun?
Bye bye. Ya videoyu bitiriyorum, sus.
Tamam hadi bitir.
Bye bye.